Şimdi öfke kavramı aslında yeni bir kavram değil hayatımızın içinde ama tabii ki de son yıllarda artan genel e, kriz durumları, işte ekonomik olaylar, pandemi süreci, belki yaşanılan kayıplar, zorlantılar, bu öfke kavramını hayatımızın her alanında karşımıza çıkarmaya başladı. E, sosyal medyada, e, kişiler arası ilişkilerde, trafikte yani birçok alanda karşılaşıyoruz Aslında önce bir öfkenin tanımıyla başlamak istiyorum ben öfke nedir Ya yani Biz neden öfkeleniriz ee, teşekkür ediyorum davetiniz için Öncelikle öfke Evet çok karşılaştığımız bir sorun ve genellikle de tek başına bir sorun değil altında yatan beraberinde gelen başka sorunların işareti olarak gelebiliyor Öfke aslında insan var olduğu günden beri olan bir şey. Yeni bir şey değil. Öfke bir duygu olarak tanımlayabiliriz öfkeyi. Ne zaman öfkeleniyoruz? Bir hayati tehlike olduğunda kendimizi savunmasız hissettiğimizde korumak gerektiğini hissettiğimizde öfkeleniyoruz aslında. Beynimizde korkuyu, korku vereceği uyaranları tehlike sinyallerini algılayan bölümler var. Bir de bunları denetleyen bir bölüm var. Burada eğer denetim bozulmaya başladıysa, öfke beklenenden daha fazla dışarı taşmaya başlıyor. Yani öfkeyi denetleyememeye başlıyoruz ve daha çok görünür hale geliyor belki de. Aslında içerisinde insan e, çok öfkeli olabilir, bunu dışarıda yansıtmıyor olabilir, Hı -hı. ama öyle bir noktaya gelir ki kontrolü kaybetmeye başlar. Hı -hı. Şimdi baktığımız zaman bir duygu olarak belirtiyoruz ama bu duygu kavramlarına geldiğimiz zaman benim aklıma ilk gelen duygulardan bir tanesi aslında anksiyete duygusu oluyor. Şimdi anksiyetenin hayatımızda böyle koruyucu, tedbir almayı sağlayıcı bir önemi var. Öfkenin de aslında temelde baktığımız zaman bize uyarıcı bir sinyal olan bir duygu olarak değerlendirebilir miyiz bazen? Elbette bazen koruyucu da olabilir. Örneğin siz bir ebeveynsiniz diyelim. Çocuğunuzla ilgili bir durum görüyorsunuz. Sizi rahatsız eden, sınırların ihlal edildiği bir durum görüyorsunuz ve öfke uyanıyor sizde. Hı -hı. O öfke sizi harekete geçiriyor. Hı -hı. Sizi motive ediyor ve siz çocuğunuzu korumuş oluyorsunuz, koruyorsunuz. O sınır ihlalinden korumuş oluyorsunuz. Eğer sakin, stabil, rahat halimizde olsak belki o kadar atik, çevik, cesur olamayacağız. Hı -hı. Öfkenin gerekli olduğu haller vardır. Hı -hı. Tıpkı kendimizi korumamız gereken bir durum gibi. Hı hı. hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak fiziksel olarak yine bir fiziksel sınır ihlali varsa bir darp, bir şiddet varsa bir hakaret varsa nasıl kendimizi korumamız gerekiyor bir harekete geçmemiz gerekiyor aynı şekilde aslında ruhsal olarak da e, nasıl fiziksel tehditin varlığında harekete geçiyoruz ruhsal olarak da bir şeyler oluyor benliğimi tehlikeye atan bir şey oluyor hı hı hı. anlaşılmıyorum değer verilmiyorum, haksızlığa uğruyorum gibi içimizde yükselen, kabaran bir öfke ve bizi aktive eden de bir durum bu. Hı hı. Sadece eğer fazla olursa şiddeti, dozu fazla olursa orada öfke kontrol sorunları devreye giriyor.